Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün işleyeceğimiz konu momentum. Momentum indikatörünün tanımıyla başlayalım hemen. Momentum grafiğinde yüz çizgisi kısa vadeli trendin tespit açısından önemlidir. Momentum göstergesi yüz çizgisinin alt ve üst bölgesinde dalgalanmaktadır. Momentum yüz çizgisinin üzerinde yükseliyorsa yukarı trend güçlenmektedir. Momentum yüz bölgesinin altına düşüyorsa düşüş trendi güçlenmektedir. Bu durumda momentum çizgisinin yüz çizgisinin aşağıdan yukarıya kesmesi alış sinyali, yukarıdan aşağı kesmesi ise satış sinyali olarak değerlendirilir. Evet arkadaşlar. Şu bizim momentum çizgimiz olsun. Momentum yüz çizgimiz. Yukarıdan aşağı keserse farklı renkte gösterelim. Yukarıdan aşağı keserse şurası bizim satım yerimiz. Aşağıdan yukarı keserse ise şurası alım yerimiz. Yukarıdan aşağı keserse düşüş trendi güçleniyor. Aşağıdan yukarıya keserse yükseliş trendi güçleniyor arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Evet, görüldüğü gibi bir enstrümanı aldık biz. TradingView'de momentum indikatörünü grafiğinizin altına ekleyebilirsiniz. Görüldüğü gibi burada momentum 100 çizgisi görülmemiş. Ben şöyle hemen çizeyim arkadaşlar. Evet, momentum 100 grafiğinde üstünde al, altında sat. Üstünde al, altında sat. Üstünde al, altında sat arkadaşlar. Momentum grafiği böyle. Özellikle momentum grafiği arkadaşlar trendlerin gücü açısından bize çok önemli sinyaller vermektedir. Mutlaka kullanmanızı öneririm arkadaşlarım. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.